Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve meşâhina kâffe ile ruhu efendi ve khas ve ila ruhu şeyhina kıbleti kulubina muallimna ve alemna lemel hacı Mahmudul Vefi Kıdüs. İlâ cemil envat envat-ı müslümin. El Fatiha. Allahümme salli ala Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Arkadaşlar bu kitap Es-Seyr-i Sülük ila Melikül Mülük. Meliklerin meliki olan Allah'a seyr-i sülük. Nasıl kitabın ismi bu? Kim El Şeyh Arifül Kebir Kasım bin Selahaddin El-Hani, Diyarbakır Hani ilçesi var. Orada Halid-i Bağdadi Hazretlerinin bu neymiş? Halifesi. Bunu da yazmış. İşte şey de yazmış. Hadaykul Verdiye fi Sadatın Nakşibendiye. O kitabın da musannifi bu. Bizim Nakşibendi Gül Bahçesi, Nakşibendilerin Gül Bahçesi diye kitap yazmış. Şimdi bu kitapta nefsin makamından bahsediyor. Bugün nefsi emmare. Emmare nefsi. Evet. Ve min evsafiha, nefsi emmarenin vasıflarına, özelliklerinden ki el cehlü, cahillik. Nefsin emmarenin huyları. Vel buhlu, cimrilik. Vel hırsı, çok dünya karşı hırs, hırs böyle çatlayacak hırsından neredeyse. Vel kibru, kibirlenmek. Vel gadabu, öfkelenmek. Ve şerruhu, şerre meyilli, meyilli olmak. Ve şehvetu, nefsini şey arzularına çok düşkün olmak. Hiç sınırı koymayı istemez, sınırsız. Evet. Vel hasedu, haset, vel gafletu, gaflette olmak ve su'ül hulü, kötü ahlaklı. Vel havdu, dalmak, fîmâ la yani minel kelami ve sözden ve diğer başka boş şeylerden çok konuşmak, çok da meşgul olmak. İşte, evet, had, şeyde ne deniyor kitabı? İştigalü mâ lâ yanihi alameti iradıllahi teala anil abdi. Allah'ın kulundan yüz çevirdiğinin alametidir. Onun kulun boş şeylere meşgul olması. İşte nefsi emmarenin özelliği. Vel istihza'u, alay etmek insanlarla, vel buğzu, buğz etmek, vel iza'u, eziyet etmek, bil yedi, eliyle, vel lisan, diliyle insanlara eziyet etmek ve gayrı zalik. İşte bunlardan başka min kabaihilleti merre zikra, geride geçen, zikri geçen böyle çirkin ahlaklar, bunlar hep nefsin nedir? Emmare olduğunun alametleridir bunlar.
Ve fi, fi nefsin habiseti, bu habis olan pis nefis için var vardır ki hiye o elleti kâle anha Yusuf aleyhisselam, Yusuf aleyhisselam nefsi emmare hakkında şöyle buyurdu Yusuf suresinde. E ne buyurdu? Yusuf suresi ayet arkadaşlar elli üç. Yusuf suresi innen nefse, şüphesiz ki nefis em el emmar le emmarete, nefsi emmare çok ziyade emreder, bis-su'i hep kötülüğü emreder, kötülük. Evet, vakat ve kâle nebiyyuna Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de nefsi emmare hakkında şöyle buyurdu. A'da aduvvike, senin düşmanlarından en büyük düşmanın, a'da ismi tafdil. Nefsüke, senin nefsindir ki, elleti öyle nefsin ki beyne cembey, iki kaşının arasında olan nefsindir. İşte onun, onun için nefsin yer, makamı neresi? İki kaşımızın arası. Onun için rabıta yaparken ne yapıyoruz? Alnını mürşidin alnına diyorsun. İki kaşın mürşidin alnının o nefsine emmare latayif şerifinden senin nefsine emmarene ne oluyor? Nur akıyor. O onu ne yapıyor? Eritiyor böyle. İşte ruhunun gözüyle oraya bakacaksın. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem düşmanlarının en büyük düşmanı senin iki kaşının arasında olan nefsindir hadis-i şerifinde buyurdu. Ve kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki raca'na min cihadil esgari, biz küçük cihattan döndük ila cihadil ekber. Büyük cihada döndük. Savaşta gelen sahabe-i kirama ne dedi? Düşmanla savaştılar. Kimi şehit oldu, kimi yaralı gazi döndü. Onlara Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ki biz büyük cihattan küçük cihada döndük. Böylece fesemma isimlendirdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cihadel küffar, kafirlerle olan cihadı isimlendirir. Nedir ona? Cihadel asgar, küçük cihat diye isimlendirildi. İsimlendirdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve semma cihaden nefsi, nefsiyle olan cihadı isimlendirdi. El cihadül ekber, cihadül ekber, büyük cihat diye isimlendirdi. Yani evet, şimdi ne olur? Ve zâlike, işte bundan dolayı ki li'enneha, o nefis emmare var, nefsi emmare vakatun fi zulmeti tabiatı, o yaratılışını tabiatındaki zulmetin içindedir. Hep karanlıklar içindedir. La ferraka, ayırt edemez leha o nefis beynel hakkı ve batıl. Hakkı, doğruyu yanlışı ayırt edemez. Yanlışa doğru, doğruya yanlıştır. Böyle bir körlük var yani. Evet. Ve la Ve la tet ne olur? Ha, ve la e, tesa tusaade, ha, sen ona yardım etme. La o nefsine sakın yardımcı olmayasın. E peki ne olacak? O zaman fel yekün olsun zikrüke, senin zikrin olsun ey mürid. Nerede? Fi hazel makami. Bu nefsinin emmarelik makamında senin zikrin olsun, yani emmare nefsi olan kişinin o makamdaki zikrin olsun. La ilahe illallah, la ilahe illallah olsun. Yani la ilahe illallah'a devam et. Onu la ilahe illallah ancak eritir. Fe eksir, sen çoğalt min hâze zikri. Bu la ilahe illallah zikrini çoğalt. Nerede? Fi makami ve fil kıyami, ayaktayken ve kuudi otururken ve zicai uzanırken fi cemil evkati, bütün vakitlerde la ilahe illallah'a devam et. Yani emmare makamında olan kişi ya la ilahe illallah çok yapacak. Ve zalike bu la ilahe illallah'ı ne yap? Bil cehri, aşikar olarak yap sen. Evet. Fe inne, niçin? Fe inne te'sire, çünkü bu la ilahe illallah'ın tesiri bu makamda talep olunan bir iştir yani. La yahsulu, asla o nefsi emmarenin yani ıslahı meydana gelmez illa bir iktari, çok yapmakla bu zikri. Ama nerede bak? İçtihadi ana illeyl, gece, gecenin ana geceleyin, geceleyin yani gece. Onun için bize nedirler? Gece kalkacaksın, şeyini yapacaksın. Niye? O saat ona tesir eden saattir. Ve ana nehar, gündüz. Çünkü o kâlallahu Teala fi hadisil kutsi. Çünkü hadis-i kutsi'de Allah Hazretleri buyurdu ki La ilahe illallah, la ilahe illallah nedir? Hüsnü benim kalemdir. Femen dakale hüsnü, kim benim kaleme girirse emine min azabi, benim azabımdan emin olur. Onun için bizim Nakşi büyüklerimiz ne yaptılar? La ilahe illallah zikrini seçtiler. Evet, yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki La ilahe illallah nedir? Efzalü zikri, zikirlerin en üstünüdür. Ve hiye bu la ilahe illallah efzalül hasenati, en çok sevap verilen. Bir la ilahe illallah, başka bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ki meddine riayet ederek la ilahe diye <coughs> böyle çekilecek çekilirse bir söylese dört bin beş yüz tane günahını siler. İşte onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ve hiye bu la ilahe illallah efzalül hasenati, sevabı çok olandır. Es'adun nasi, insanların en saadetlisi, mutlusu bir şefaati, benim şefaatim ile kimdir? Men o kimsedir. Kâleha, bu la ilahe illallah'ı söyledi halisen min kalbi, İhlaslı bir şekilde kalbinden söyleyen kimsedir buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yine buyurdu ki Pe- Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, mâ min abdin, hiçbir kul yoktur ki kâleha, bu la ilahe illallah söylese sümme mate ala zâliye. La ilahe illallah söylerken ölse illa dahalel cennet. Ancak bu kişi cennete girer. Ve in zena, zina yapsa bile ve in serika, hırsızlık yapsa bile. Ama bu zina yap, hırsızlık yap demek değildir. Ola ki nefsine uydun.
Öyle bir günahım var diyor.
He, böyle büyük bir zikir arkadaşlar. Yapıyoruz ya. Ya arkadaşlar tarikat dersi. Yani ben çok istiyorum böyle görüm gibi bir arkadaş boş kaldığı zaman çekilmiş tesbih eline almış. Zikirle Allah'la berabersin ya. Ama bu işlerimizdeki bırakmıyor. Ona aşık olmuşuz.
Cellatına aşık.
Evet, celletine aşık olan. Ne güzel de söylüyor ağa. Evet. Ve kâle, bak çok önemli. Niye, niye biz durmadan la ilahe illallah söylüyoruz? Günde beş bin defa bize la ilahe illallah niye söyletiliyor Bilal? Ah, çaresi var.
Makamı dedim çık çıkmak için.
Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bak ne buyuruyor? Buyuruyor kâle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Ceddidu, yenileyiniz imanekum. İmanınızı yenileyin. Böyle deyince kıyle denildi ki keyfe nüceddidu imanina ya Resulü, ey Allah'ın Resulü, imanımızı nasıl yenileyelim? Kale Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ektiru min kavli la ilahe illallah. La ilahe illallah çoğularak çağırdınız. Başka bir rivayette ne diyor Peygamber? Tüceddidu iman, imanukum bi kavli la ilahe illallah. La ilahe illallah ile imanlarınızı yenileyin. Ha demek ki arkadaşlar iman eskiyor. Elbiselerimizi eskiyi değiştiriyoruz. Ondan sonra iman eskimiyor mu? Bir ömründe bir defa la ilahe illallah demiş ya dememiş. otuz sene kırk senedir hiç söylemeyen adam iman eskiyor elbise eskidiği gibi. Evet. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ceddidu, yenileyiniz imanekum. İmanlarınızı bir kavli la ilahe illallah. Evet. Kavluha, bu bu la ilahe illallah sözünü la yetrük la yutrek zembun, hiçbir günah bırakmaz buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani la ilahe illallah diyen ne yapar? Günahları siler. Bir işte meddine riayet ederek söylense dört bin beş yüz günah siliyor. Vay arkadaşlar. Evet, zikir hakkında da Allah Hazretleri buyurdu ki ene inde zanni, ene ben neyim? İnde zanni abdi bi. Kulumun bana karşı olan zannı üzereyim. Nasıl zannederse onu öyle muamele. Ene ben ma'ahu, onunla beraberim. Ne zaman? İzâ zekereni, beni zikrettiği zaman beraberim. Ya.
La ilahe illallah diye tarikat dersimizi yaptığımızda Allah ile beraber olacağız. Yok. Biz onu yapmıyoruz. En son gecenin yarısına doğru artık bırakıyoruz. Ne yapıyoruz? İşimiz var. İşimiz ne? Facebook'a girecek. Ondan sonra e, e, ne, neydi onun ismi ya? WhatsApp'a bakacak. İşte bilmiyorum yeni şeyler var. Onlar tam ne diyor ya?
Twitter mi?
Twitter'a bir şeyler diyorlar ha. Allah'a şükür ki o şey yani yok yani onlar. Onlar da olsa iyice biteceğiz yani. Ha işte yani şimdi onlar yarın Mevla Teala Hazretleri demez mi ki kulum bak hadisi kutsu, hadisi kutsu ben dedim ki kulum beni zikrettiği zaman benimle beraberdir. Sen benden daha kıymetli bir şey mi buldun ki benimle beraber terk ettin de gittin o cünüp adamlarla, benim düşmanlarla beraber oldun. Hiç utanmadın mı kulum ya?
Instagram, Instagram.
Ne diyecek insan ya arkadaşlar ya, birbirimizi teşvik ederim Allah rızası için. E, ve in zekereni, bak eğer kulum beni zikrederse fi nefsi, tek başına zekertu fi nefsi, ben de ona anarım kulumu. Ve in zekereni fi meleğin, kulum bir toplulukta zekere, beni zikrederse zekertuhu, ben de onu zikrederim fi meleğin, bir topluluk hayrın minhu, onun yani beni zikrettiği bir topluluktan daha hayırlı melekler arasında. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün geldi, sahabe-i kiram Selman-ı Farisi radıyallahu anh hazretleri zikir yaptırıyordu. Zikir halakasındaydı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelince durdu, dedi ki ne yapıyorsunuz, niçin toplandınız? Dediler ki toplandık ya Resulallah, Allah'a zikrediyoruz, Allah'a hamd ediyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki az önce Cebrail aleyhisselam geldi, sizin ile meleklere karşı yubahi övündü. Melekler diyor bak görüyor musunuz benim kullarımı? Beni nasıl zikrediyorlar? Ya görüyor musun? Allah'ın feyzi rahmeti sizin üzerinize akıyordu. Ben çok istedim ki o feyzi size göstereyim. E ben geldiğimde siz zikri bıraktınız, feyiz de kesildi. Buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani istedim ki size göstereyim. Uşuruydu bak hadis-i şerifte. Uşuru ile ileykum. Size işaret edeyim. Bak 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 feyiz yağıyor, rahmet yağıyor üzerinize diyecektim ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelince edeben zikri bıraktılar. Peygamberimiz o zaman ne oldu? Kesildi. İşte böyle büyük bir nimetin içindeyiz ama arkadaşlar bizim halimize bak ki biz bunları bırakmışız, nelerle meşgul oluyoruz. Aynı İsrailoğullarının şey gibi. Bu İsrailoğulları dediler ki biz yani bıldırcın eti, ondan sonra şey semadan indi bunlara. Helva bıldırcın eti indi. Yediler, en son dediler ki ya Musa biz bıldırcın etine şeyden bıktık dediler ya. Bize sarımsak lazım, şey bilmem, pırasa lazım, mercimek lazım.
Orası.
Ondan sonra Allah İsa Aleyhisselam ne biliyor Musa Aleyhisselam? Onlar ne yaptılar? En hayırlısını tuttular. Hiç en işe yaramaz şeyleri değiştirdiler. Yübeddülü değiştirdiler yani. Yani şimdi bizim halimiz o. Biz tutup yani Allah ile beraberliği neleri değiştiriyoruz ya. Alamıyoruz kendimizi, duyuyoruz ama bazımıza nefsimizde ki ya hoca zaten böyle söylüyor. Sen namazını kılıyorsun ya. Sen, sen şey yok ki yani böyle. Seni yumuşatıyor, yumuşatıyor, yumuşatıyor. Ne yapacak? Ondan sonra tekmeyi vuracak kıçına. Hadi beraber cehenneme gidiyoruz. Oho. Keşke biz daha kadar olabilsek. Bizim ağdan daha beter nelerimiz var ki. Allah bize cümlemize hayırlı ıslah eylesin arkadaşlar. İşte böyle. Demek ki emmare nefs, nefse emmare makamında olan kişinin ne olacak? Bu Nakşi, kendisi Nakşidir yani ha. Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin mürüdü, sonra halifelik verdi ona yani, şeyhlik. Ne oldu? Nefse emmare makamında olan kişi hangi zikirle meşgul olacak? La ilahe illallah'ı çok söyleyecek. Gece gündüz, gece gündüz. Ya, gece kalkacak Efendi Hazretlerimiz, gece kalkacaksınız, teheccüd namazını kılacaksınız. Ondan sonra oturacaksınız, rabıtanızı, zikrinizi yapacaksınız. Kalan da işraktan sonra yapacaksınız. Diyordu yani. Niye gece? Gece çok tesiri var arkadaşlar. Çünkü pek Efendi Hazretlerimiz buyuruyor, bizim kervanımız gece yürür. Gece. Yani manevi yolculuk. Gece daha çok kolay olur. Allah cümlemizi ikram eylesin inşallah. El Fatiha. Ve ala aleyhi.